Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in dört yüz elli birinci rivayetine geldik. Konuyla alakalı İmam Nevevi Rahimullah ağlamakla alakalı Allah'a duyulan saygı ve arzudan dolayı ağlamanın değeriyle alakalı önce ayetleri zikretti. Ondan sonra da hadis-i şerifler, birkaç hadisi geçen hafta okuduk. Kalanları da inşallah bu hafta okumaya gayret edeceğiz. Abdullah bin Şihir radıyallahu anhu şöyle dedi. Kâle eteytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yusalli ve li cevfihi ezizun ke ezizir ezizil mirceli minel bukâ ravahu Ebu Davud. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitmiştim. Namaz kılıyor ve ağlamaktan dolayı göğsünde, göğsünden kaynayan kazan sesi gibi sesler geliyor. Ağlamaklı Efendimiz Aleyhisselam çok ağladığından dolayı bundan dolayı böyle bir ses geliyor. Hadisi Ebu Davud rivayet ediyor. Aynı zamanda İmam Nesai de rivayet etmiş. Tabi bu hadis-i şeriften namazda bir kimsenin ağlayabileceğini, yani uhrevi bir sebepten dolayı, Allah korkusundan dolayı ağlayabileceğini, bunun da namazı bozmayacağını öğrenmiş oluyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine namazdayken ağladığını Hazreti Ali radıyallahu anhu Bedir gazvesinde önceki gecede Efendimiz Aleyhisselam bir ağacın altında ağlayarak geceleyin sabaha kadar Aleyhisselatü Vesselam'ın ağlamaklı bir şekilde namazı kıldığını bize haber veriyor. Hanefi mezhebi alimlerine göre Allah korkusu cennet ya da cehennemi hatırlama gibi uhrevi bir sebeple ağlamak namazı bozmaz. Çünkü bu hal o kimsenin Allah'a olan derin saygısını gösterir. Namazda aranan şey huşu olup bu tarz ağlamalar dua ve tesbih yerine geçer. Eğer ağlamanın sebebi dünyevi bir sıkıntı ise o zaman namaz bozulur. Yine Hanefilere göre namazda ah vah etmek, inlemek de ağlamak hükmünde olup bu da namazı bozmayacak. Ancak İmam Ebu Yusuf ağlama, inleme esnasında iki veya daha fazla harf, harf çıkmaması gerektiği görüşündedir. Aksi halde namazın bozulacağını söyler. Yine Hanefi alimlerinin büyüklerinden olan Ebu Yusuf bu şekilde söylemiştir.
Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı huşu içerisinde, ibadetlerini huşu içerisinde yapardı. Hüznü ve ağlaması namazda da devam ederdi. Uhrevi sebeplerle ve harf çıkmamak şartıyla ağlamak namazı bozmaz. Demek ki harf çıkarsa o zaman namazın bozulacağına İmam Ebu Yusuf hükmetmiş. Enes radıyallahu anh'unun rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Übey bin Ka'b'a şöyle dedi. Kâle Resulullah li Übey ibn Ka'b radıyallahu anhu inna Allah azze ve cel emarani en akra'a aleyk lem yekunillezîne keferu kâle ve semmâni kâle na'am febeke Übeyyun muttefakun aleyh ve fî rivayetin fece'ale Übey yebki. Efendimiz Aleyhisselam Übey bin Ka'b'a Allahu Teala lem yekunillezîne keferu yani Beyyine suresini sana okumamı bana emretti. Yani bu önemli bir şey. Allah Celle Celaluhu diyor ki bu sureyi ben sana indirdim. Bunu falan kişiye oku. Übey bin Ka'b'a oku. Übey bin Ka'b Allah benim ismimi andı mı dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Übey bin Ka'b duygulanarak ağladı. Keşke bize de böyle bir adımız anlatsaydı da biz de ağlasaydık. Hadisi İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor. İmam Müslim'in rivayetinde ise Übey ağlamaya başladı ifadesi yer alıyor. Allah Celle Celaluhu özellikle bu sureyi Übey bin Ka'b'a okumasını tavsiye etmiş. Übey bin Ka'b aynı zamanda Tevrat'ı da iyi bilenlerdendi ve yani Müslüman olmadan önce Tevrat'ı da çok iyi bilen Ensardan birisi. Yani Yahudi değil ama Ensardan birisi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ihtimam gösterir. Hatta Kur'an-ı Kerim'i dört kişiden öğrenin derdi. Bu dört kişiden bir tanesi de Übey bin Ka'b radıyallahu anhu'dur. Efendimiz Aleyhisselam döneminde Kur'an'ın tamamını bilen, ezberleyen hafızlardan ve kurralardandır. Bu tabi Übey bin Ka'b'ın faziletini ama İmam Nevevi Rahimullah burada getirmesinin sebebi Übey bin Ka'b yani ağlamak, sahabe-i kiramın ağladığı Allah korkusuyla Peygamber Efendimizin ağladığını belirtmek için bu rivayeti getirdi İmam Nevevi Rahimullah. Enes radıyallahu anh'un rivayetine Kâle Ebu Bekir'in li Umar'a radıyallahu anhuma ba'de vefati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem intalik bina ila ummi Eymene radıyallahu anhu anha nezuruha kema kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yezuruha.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Ebu Bekir Ömer'e kalk Ümmü Eymen radıyallahu anh'ın yanına gidelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı gibi biz de onu ziyaret edelim. Ümmü Eymen Peygamber Efendimiz'in dadısı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam küçüklüğünden beri büyüten kadın ve Efendimiz Aleyhisselam ara ara onun yanına ziyarete giderdi. E, Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra Ebu Bekir Ömer de Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer radıyallahu anhum, Allah ikisine de ikisine razı olsun, ikisine de rahmet etsin. Bizleri onların sevgisinden mahrum etmesin. Onun ziyaretine gitmişler. Niye? Peygamber ziyaretine giderdi, onun için ziyaretine gitmişler. Ve yanına vardıklarında Ümmü Eymen ağladı. فَلَمَّا انْتَهَيَا اِلَيْهَا بَكَتْ فَقَالَ لَهَا مَا يُبْكِيكِ أَمَا تَعْلَمِينَ أَنَّ مَا عِنْدَ اللّٰهِ تَعَالَى خَيْرٌ لِرَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar da dediler ki, zannettiler ki Peygamber Efendimiz vefat etti diye Ümmü Eymen ağlıyor. Dediler ki ya niçin ağlıyorsun? Allah katındaki nimetin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için daha hayırlı olduğunu bilmiyor musun dediler. Ümmü Eymen de şöyle dedi. Bakın bu cevap çok önemli. Bu cevap hepimizi ilgilendiriyor. Yani önceki Efendimiz Aleyhisselam vefatından dolayı ağlamak ayrı bir şey. Ama bundan dolayı ağlamak daha önemli. Kalet inni la ebki enni la la a'lemu enne ma indallahi hayrun li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem velakinni ebki ennel vahye kad inqata'a mine's-sema feheyyecethuma alel buka fece'ale yebkiyani ma'aha ravahu Müslim. Ümmü Eymen dedi ki ben onun için ağlamıyorum. Ben Allah katındaki nimetlerin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için elbette daha hayırlı olduğunu biliyorum. Ben vahyin kesilmiş olmasından dolayı ağlıyorum dedi. Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhu'yu da onlar da duygulandılar ve onlar da ağlamaya başladılar. Ümmü Eymen ile birlikte onlar da ağlamaya başladılar. Bu hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Aynı zamanda İbn-i Mace Rahimullah da rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselam Ümmü Eymen hakkında Ümmü Eymen benim annemdir demiştir. Çünkü Ümmü Eymen radıyallahu anha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Peygamberimizin annesi Amine ile beraber Medine'ye gelmişler. Medine dönüşü Ebva'ya geldiklerinde Peygamber Efendimizin annesi vefat etmiş. O Ümmü Eymen'le beraber Mekke'ye gelmiştir. Geri dönmüştür.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın babasının, yani Abdullah'ın cariyesiydi. Aleyhisselatü Vesselam dört beş yaşlarındayken annesi Amine ile beraber dönerken Ebva, Ebva Medine'ye yakındır. Yani Mekke değil, Medine'ye yakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber oraya gitmiş. Dönüşte de oraya uğramış ve orada ne olmuştur? Ebva'da vefat etmiştir. Ümmü Eymen aslen Habeşistanlıdır. Yani Bilal Habeşi de Habeşistanlı, Necaşi de Habeşli. Yani Habeşistan'dan da daha sonra büyük alimler çıkmış mesela. İmam El-Hereri var. Kendisi yakın zamanda vefat etti. En son hayatını Mekke'de geçirdi. Kendisinin hem tefsir hem hadis kitapları ve birçok eseri var. Koca bir alimdi. Allah ona rahmet etsin. Yani öyle alimlerin sayısı az maalesef. Gidenlerin yeri de dolmuyor. Onun hem Sahih Müslim şerhi var, hem İbn-i Mace şerhi var. Yani Sahih Müslim şerhi dediğimiz yirmi altı cilt. İşte İbn-i Mace şerhi bir o kadar. Ve kendisinin tefsiri var. Koca bu alimler, yani biz okumaktan aciziz. Onlar yazmışlar. Düşünün, bir alim yüz cilt, yüz elli cilt kitabı var. Yazmış hepsini. Bunu biz sadece okumaya kalksak vaktimiz yetmiyor. Onlar çünkü bir kitabı yazarken de alimler bal arısı gibi. Her çiçekten alıyorlar. Her yerden alıyorlar. Bir tefsir yazarken her tefsirden faydalanıyorlar. Çünkü sen senden öncekilerin söylediklerinin farklı bir şey söylemelisin. Ya da farklı bir şey seçmelisin. Onun için önemli. Allah hepsine rahmet etsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demek ki Ümmü Eymen hakkında benim annemdir demiş, ona hürmet etmiş, ona saygı göstermiş ve ondan sonra da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ona hürmetini devam ettirmiştir Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma. İbn Ömer'in rivayetiyle devam edelim. Şöyle dedi: Kâle lemme iştedde bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem veca'uhu qîle lehu fi's-salâh kâle muru Eba Bekrin felyusalli bin-nâs fekâlet Aişe radıyallahu anha inna Eba Bekrin raculun rakîkun izâ qara'al Kur'âne galabehu'l bukâ fekâle muruhu felyusalli. Muttefakun aleyh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hastalığı ağırlaşınca kendisine namazı kimin kıldırmasını istediği sorulmuş Peygamberimize. Ebu Bekir'e söyleyin namazı kıldırsın dedi.
Bunun üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Ebu Bekir yufka yüreklidir. Kur'an okurken kendisini tutamaz, ağlar. Başkasına emretseniz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyleyin Ebu Bekir'e namazı kıldırsın buyurdu. Hadisi Buhari Müslim rivayet ediyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu. Yani bazen insicam bozulmasın, hadis rivayetini olduğu gibi aktaralım diye radıyallahu anhuları sona bırakabiliyoruz. Onlara hürmetsizliğimizden, saygısızlığımızdan değil, sadece rivayetin e, geliş kalıbı bozulmasın diye o ifadeler olduğu gibi söylüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından önceki hastalığı esnasında cemaate kimin namaz kıldıracağı mesele olmuş. Kim kıldıracak? Peygamber Efendimiz kıldıramıyor. Aleyhisselatü Vesselam hasta ve ayağa kalkamıyor. Kendisi bile namazını zor kılıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebubekir'e radıyallahu anhuya emredin, o kıldırsın demiş. Hazreti Ayşe radıyallahu anha birkaç sebepten dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hayattayken Hazreti Ebubekir'in kıldırması insanların yanında, nazarında iyi karşılanmayacağı, peygamberin yerinde, o makamında görülecek olan insanların eleştiriye açık olacağı için Hazreti Ayşe radıyallahu anha demiştir ki babam yufka yüreklidir, Ebu Bekir yufka yüreklidir dedi ya burada. Ondan dolayı ya Resulallah başka birini emretsen demiş. Bir de yine uğursuzluk sayılacağı için böyle tahminler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her şeye rağmen ona söyleyin, Hazreti Ebu Bekir'e söyleyin, o ne yapsın? O kıldırsın demiştir. Çünkü Hazreti Ayşe radıyallahu anha iyi biliyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra kim imamlık yaptıysa o halife olacak. O öne geçirilecek. Bunu istemiyordu Hazreti Ayşe radıyallahu anha. İmam Nevevi rahimullah Allah korkusuyla ağlamanın faziletine dair açtığı konuya bu hadisi de getirmiş. Hem sahabe-i kiramın hem de Hazreti Ebubekir'in yufka yürekliliği ayrı ve Hazreti Ebubekir'in fazileti ile alakalı da yine bu bölüm ne yapılabilir? Ele alınabilir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinden sonra bu ümmetin en değerlisi, en önde gelen, en ihtiram edilmesi gereken kişinin Hazreti Ebubekir olduğunu da yine bize öğretmiş oldular. Birisi Hazreti Ebubekir'i seviyorsa, Hazreti Ömer'i seviyorsa o iman alametidir. Buğz ediyorsa münafıklık alametidir. Yani Hazreti Ebubekir'i sevmemek, Hazreti Ömer'i sevmemek, Hazreti Osman'ı sevmemek, Hazreti Ali'yi sevmemek onlar nifak alametidir. Sevmek de iman alametidir. Niye? Çünkü bunlar bu ümmetin önderleri, cennetle müjdelenen, hayattayken Peygamber Efendimizin cennetle müjdelediği kimselerden.
Diğer rivayetimiz İbrahim bin Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhuma babasından rivayet ediyor. Abdurrahman bin Avf cennetle müjdelenen on sahabiden bir tanesi Abdurrahman bin Avf. Utiye bi teamin, bir yemek getirildi. Ve kâne saimen, kendisi de oruçtu. Yani herhalde iftar vakti bir yemek getirildi iftar etsin diye. Fekâle kutile Mus'ab ibn Umeyr radıyallahu anhu ve huve hayrun minni felem yuced lehu ma yukaffenu fihi illa burdatun in guttiye biha ra'suhu bedet ricleh ve in guttiye biha ricleh beda ra'suhu ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط أو قال أعطينا من الدنيا ما أعطينا قد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام رواه البخاري. Abdurrahman bin Avf'ın önüne yemek getirilip de iftar ettirmesi için o sofraya şöyle bir baktı, sonra şöyle dedi. Mus'ab bin Ümeyr dedi, Uhud savaşında şehit edildi. O benden daha hayırlıydı. Ama kefen olarak bir kaftandan başka bir şey yoktu. Onunla da başı örtülse ayakları, ayakları örtülse başı açıkta kalıyordu. Sonra dünyalık olarak her şey önümüze kondu ya da dünyalık olarak her şey bize verildi. Şimdi bunca nimetler önüme getiriliyor. İyiliklerimizin karşılığı dünyada peşin verilmiş olmasın. Bundan endişelenmekteyiz deyip ağlamaya başladı. Hatta iftar yemeğini de yemede terk etti. Demek ki iftarını açtı ama ondan sonrası devam edemedi ve ağladı. Ağlamaktan dolayı sadece iftarla iftar etmiş oldu. Onunla yetinmiş oldu. Hadisin ravilerinden olan İbrahim bin Abdurrahman, Ebu İshak künyesiyle bilinen İbrahim İbni Abdurrahman İbni Avf, tabi'in neslinin büyüklerindendir. Annesi Utbe bin Ebi Utbe İbn Ebi Muayt'ın kızı Ümmü Külsüm'dür. Utbe bin Ebi Muayt'ı hatırlayalım. Peygamber Efendimiz'e en fazla zulüm eden, en fazla işkence eden cehennemliklerden birisi. Cehennem önderlerinden birisi. Onun kızı Müslüman olmuş. Torunu Müslüman. İşte bize bu hadisi de o anlatıyor. Abdurrahman bin Avf cennetle müjdelenen birisi ve cennetle müjdelenen on kişiden birisi kendisinin damadı. Utbe bin Ebi Muayt'ın damadı Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhu. Kızı Ümmü Külsüm.
İbrahim babası diyor Abdurrahman bin Avf'den Ömer, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Sa'd, Hazreti Talha, Hazreti Ammar ve Hazreti Ebu Bekre gibi diğer sahabilerden hadis rivayet etmiş. Kendisinden de iki oğlu Sa'd ve Salih ile Ez-Zühri rivayette bulunmuş. Rivayetleri Tirmizi hariç Kütüb-i Sitte'de dahil beş hadis kitabında yer almış. Hicretin doksan beş veya doksan altı yılında vefat etmiştir. Allah kendisine rahmet etsin. Yani babasının bir durumunu ne yapıyor? Bize anlatıyor. Diğer rivayetimiz Ebu Umame Suday bin Aclan el-Bahili radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz'den aktarıyor bize. Şöyle dedi. Leyse şey'un ahabbe ilallahi teala min katrateyni ve etherayni katreti dumu'in min haşyetillah ve katreti demin tuhraqu fi sabilillah ve emmel etheran fe etherun fi sabilillahi teala ve etherun fi faridati min faraidillahi teala. Ravahu Tirmizi. Efendimiz Aleyhisselam Allah katında hiçbir şey iki damla ve iki izden daha sevimli değildir. Allah korkusuyla akıtılan gözyaşı damlası ve Allah yolunda dökülen kan damlası. İki iz ise Allah yolunda çarpışırken alınan yara izi ve Allah'ın emrettiği farzlardan birini yerine getirmekten kalan kulluk izidir. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Demek ki gözyaşından dolayı Allah Celle Celaluhu o kimseyi bağışlıyor. Hadis-i şerifi daha önce okumuştuk. Bu konuyu, konuyla alakalı konunun başında okumuştuk. Nasıl ki süt memeye dönünceye kadar Allah Celle Celaluhu o kimseyi ne yapmayacak? Cehenneme koymayacak, yakmayacak. Allah için gözyaşı döken kimse nasıl ki süt tekrar memeye dönmüyorsa o kimse de cehennem ateşi o kimseyi yakmayacak. Efendimiz Aleyhisselam böyle bir örneklendirmeyle bize anlattılar. Bir de Allah yolunda ayağı tozlanan kimse, mesela şimdi Allah yolunda tabi Allah'ın yolları çok. Subulü selam dediğimiz selamet yolları çok. Onlardan bir tanesi de camiye gelmektir. Yani şu an siz geldiğiniz için cami bu amel olduğundan dolayı bu ameli söyleyelim. Bir kimse camiye gelirken Allah yolundadır. Allah yolunda ayağı tozlanmış oluyor. Ve dönene kadar da Allah yolunda sayılıyor. Evine dönene kadar bir kimse Allah yolunda ve Allah'ın garantisi altında.
Efendimiz Aleyhisselam altı sınıf insanın Allah'ın garantisi altında. Başka bir rivayette beş sınıf insan. Bir tanesi de camiye gelen bir kimse, mescide gelen bir kimse dönene kadar Allah'ın garantisi altında. Ve evinize gittiniz, selam verdiniz. Allah'ın selamını veren ve alan kimseler de Allah'ın garantisi altında. Evinize mesela ev halkına selam verdiniz, onlar da Allah'ın garantisi altına girdiler. Onun için eve girerken, evden çıkarken selam vererek, selam alarak ne yapalım? Eve girip çıkalım. Camiye gelirken demek ki Allah yolunda olduğumuzu bilelim. Diğer rivayetimiz ve fil babi ahadithu kethiratun. İmam Nevevi diyor ki rahimullah, Allah korkusundan ağlamak konusuyla alakalı pek çok hadis bulunmaktadır. Minha hadisul İrbad ibn Sariyete radıyallahu anhu kâle vaazana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mev'izatan vecilet minha'l kulub ve zerifet minha'l uyun ve kad sebeka fi babin nehi anil bid'i. Mesela bid'atlerden sakındırma konusunda geçen İrbad bin Sariye radıyallahu anhu'nun Resulullah aleyhissalatü vesselam bize kalpleri ürperten, gözleri yaşartan bir vaaz ve nasihatte bulunduğu anlamındaki rivayeti bulunmaktadır. Ama bunun mesela İmam Nevevi rahimullah burada bidatlerden sakındırmak bölümü diye bir bölüm açtı, bir bölümde geçtiğini söyledi ama biz bunu Riyadu Salihin'in yedi yüz üç nolu hadisine gittiğimizde kendisi şöyle diyor. وَذَكَرَ الْحَدِيثَ وَقَدْ سَبَقَ بِكَمَالِهِ فِي بَابِ الْأَمْرِ بِالْمُحَافَظَةِ عَلَى سُنَّتِ. Diyor ki bu hadis daha önceden sünneti muhafaza bölümünde, sünneti koruma bölümünde geçmişti diyor. O bölüm neredeydi? yüz elli dokuzuncu hadisti. Bu kitabın yüz elli dokuz nolu hadisinde İmam Nevevi rahimullah sünneti koruma bölümünde bu hadisi zikretmişti. Yani bu kendisinden kaynaklanan bir hata olabilir. Yani söylediğinden kaynaklanan bir şey olabilir. Ya da nasihlerden kaynaklanan ama bizdeki nüshaların hepsinde sünneti koruma bölümünde geçiyor tamamı. Yani yedi yüz üç nolu hadiste de kısa bir şekilde almış. Burada da dört yüz elli yedinci rivayette de öyle almış. Ama yüz elli dokuzuncu rivayette tamamını zikretmişti. Biz daha önceden onu defalarca burada okuduk. Kütüb-ü Sitte musanniflerinden Ebu Davud sünnet bölümünde, Tirmizi ilim bölümünde, İbn-i Mace mukaddime bölümünde rivayet etmiş olan İrbad bin Sariye hadisi bu kitapta yukarıda da belirtildiği gibi bid'atlerden sakındırma konusunda değil, bir sonraki Hazreti Peygamber'in sünneti ve edeplerini koruma mevzuunda yüz elli dokuz numaralıda geçmiştir. Elimizdeki mevcut olan Riyad-ı Salihin nüshalarında böyle kaydedilmiş olduğuna göre iki ihtimal var. Ya İmam Nevevi yanılarak bid'atlerden sakındırma konusunda geçtiğini yazmış, sonradan bazı hadis yerleri değişmiş olabilir ama kendisinin yedi yüz üç nolu hadisinde sünneti koruma bölümünde geçtiği dediğine göre burada bir hata olduğu açığa çıkıyor. Allah razı olsun kendisinden İmam Nevevi rahimullah'tan. Elimizdeki nüshaların tamamında bu şekilde. Yani bizim okuduğumuz nüshada bu şekilde geçiyor. Allah hepsinden razı olsun. Daha önce açıklaması da yüz elli dokuz nolu hadiste geçmişti, bize açıklamıştık. Zühdün üstünlüğüyle alakalı bölüme geldik. Dünyaya karşı zühdün fazileti, dünyalığa düşkünlüğü azaltmaya teşvik ve fakirliğin üstünlüğüyle alakalı bölüm. Konuyla alakalı ayetlerimiz var. Önce ayetleri okuyalım. Vaktimiz yetmeyebilir belki. Gelecek hafta da inşallah hem kalan ayetleri hem de hadis-i şerifleri okumaya gayret edeceğiz. Ezan okunana kadar kaç tane ayet okuyabilirsek onları okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ meselul hayâtid dünya kemâin enzelnâhu mine's-semâi fahtalata bihi nebâtul ardı mimmâ ye'kulun nâsu vel en'âm hattâ izâ ahâzetil ardu zuhrufahâ ve zeyyenet ve zanne ehluhâ ennehum kâdirûne aleyhâ etâhâ emrunâ leylen ev nehâran fecealnâhâ hasîdan ke'en lem teğne bil ems kezâlike nufassilul âyâti liqavmin yetefekkerûn. Dünya hayatının durumu ancak gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki insan ve hayvanların yediği bitkiler o su sayesinde gürleşip birbirine girmiştir. Yeryüzü zinetini takınıp süslendiği ve halkının da onun üzerinde kendilerini güçlü sandığı bir sırada geceleyin veya gündüzün emrimiz o yere gelir de bir gün önce hiçbir güzellik ve süsü yokmuş gibi onu kökünden biçilmiş duruma getiririz. İşte böylece iyi düşünen bir topluluğa ayetleri bir bir açıklıyoruz. Yunus suresinin yirmi dördüncü ayet kerimesi. Yani şöyle bu ayeti ancak depremi yaşamış, depremi gözünün önünde canlandırmış, Yani altı Şubat'tan önce beş Şubat'tayken Maraş'ta olan, Hatay'da olan, Antep'te olan, yani Nurdağ'ında, Islahiye'de olan, Malatya'da, Adıyaman'da olan bir kardeşimiz beş Şubat'ta nasıldı? altı Şubat'ta nasıl oldu? Yani yer yerinden oynadı. O gördüğün şaşalı, ihtişamlı olan evler bir anda yok oldular. O güzelim arabalar hepsi yok oldular. O istikbale, geleceğe dair birçok hayallerimiz yok oldu. O paranın bir değerinin olmadığı, evlerin çok daire sahibi olmanın, onun da bir faydasının olmadığı, ahirete ne yatırım yapmışsa, ahirete ne göndermişse onun kendisine kaldığını ama buradakilerin hepsinin sıfır olduğunu ne yaptı? Gördü. Dün ev sahibi olan, fabrika sahibi olan insanların bugün sıfırı tükettiğini düşünün. Hanımını kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş, malını kaybetmiş, tek başına kalmış. Böyle bir adamın, böyle bir adama, adam ya ben her şeyimi kaybettim. Ona şunu demek lazım. Kardeş sen her şeyini kaybettin ama imanını kaybetmediysen, halen Allah'la bağın varsa, halen peygamberle bağın varsa, halen dininle bağın varsa işte sen kazanmışsın. Evlatların şehit oldular. Hanımın şehit oldu. Senin o kaybettiğin bütün varlıkların hepsi senin için sadaka hükmüne geçti dediğinde onun için sevinecektir, rahat edecektir. Ve gerçekten de öyledir. Ama sen bunun bir kayıp olarak görürsen, ya zaten biz dünyada ne kadar kalacağız, ne kadar kalacağımızı da bilmiyoruz. Allah için verdiklerimiz bizim için sadaka olacak, bizim asıl kazancımız o olacak. Demek ki dün güzel, ihtişamlı olan şeyler birden yok oluvermiş. Allah Celle Celaluhu onu hiç olmamış, hiç yaşanmamış gibi ne yapabilir? Önümüze serebilir. Rabbim imanla göçmeyi, imanla öbür tarafa intikal etmeyi hem bizi hem evlatlarımızı bizlere nasip etsin. İmanla göçmeyi hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.